Kemal! Demek oha! Baş edemedin mi o sümsükle? Sandığın gibi değil! Onu yok etmek için... ...Bir tek çare var, o da sensin! Ben ne yapabilirim? Herif sana kesik kızım! Kemal'in evine gidip... ...Onu pencerenin önüne getireceksin. Sonrasını bize bırak! Sana bunun için çok para vereceğim. Tamam mı? Tamam! Ziyacığım, biraz sonra sevgilim gelecek. Dikkatli ol canım, olur mu? Peki! Sakın bir gevezelik yapma, tamam mı? Tamam! Ulan ben gene de sana güvenemiyorum... ...Yandaki odaya götüreceğim seni. Mutlaka bir halt edersin. Kapı, kapı, kapı! Şşş, anladık oğlum! Hoş geldin canım. Hoş bulduk. Böyle <laughs> buyur. Oo, eviniz çok güzelmiş. Ah, beni nasıl buldunuz? Çok çirkin. Ha? Teessüf ederim. Siz mi söylediniz? Evet. Demek siz söylediniz. Hayır canım, ben söylemedim. Kim söyledi acaba? Yoksa evde sizden başka biri mi var? Var. Aman yok. Hiç kimse yok evde. Yalnız ikimiziz. <laughs> <laughs> ah, oh neyse rahatladım. <laughs> Buyurun oturalım. <laughs> otur canım. Oturma. Ah! Niye? Oraya oturma. Benim yerime otur. Ben de şöyle oturayım. Burası çok sıcak değil mi? Yok canım, gayet heri. Niye kapattın? Ya e, komşular görür. Dur <laughs> sana bir içki vereyim. İçkileri bardaklarına koyuyorum. <laughs> Şerefe canım. Sehatine canım. <laughs> ya bu bardaklar da amma çürük ha. <laughs> Havaya kaldırınca kırılıyor. <laughs> ya tokuşturursak ne olacak merak ediyorum. <laughs> Al benim kadehimden iç. Yok, o sende kalsın. Ben başkasını alırım. Hadi tokuşturalım. Hadi canım. <laughs> Demek ki tokuşturunca ikisi de kırılıyormuş. <laughs> Ben içki getireyim. Aman, içkiyi bırak! Ben bir plak koyayım, müzik dinleyelim. <laughs> Sen sakın buradan mı olur mu? Peki canım! <gülüyor> <gülüyor> Çok acelecisiniz. Biraz öyleyimdir de. <laughs> <laughs> Benim dansıma dayanamayıp bayıldı. <laughs> kalk hadi kalk. Ne dans edermişim be? Karı ölmüş. Muhtar abi, herifin işi tamam. Artık Kemal diye biri yok. Bir kurşun da götürdüm. Aferin ulan kulaksız, iyi iş becerdin. Bunu hak ettin. Sağ ol abi. Alo. Evet. Ya muhtar. Şişt. Muhtar sen misin? Bana bak. Senin bu gönderdiğin karı cılızdı. ...Dansıma dayanamayıp öldü ka canım. Heh! Sen şimdi iri bir karı gönder. Belki dayanabilir. Şey olabilir. Neyse ben icabına bakarım. Sen demin kimi temizlemiştin ulan? patronu, Kemal'i! <laughs> Bundan sonra birini temizlerken... <laughs> ...gözlük tak! Kemal umduğumuzdan daha kurnaz çıktı patron! Herifi bu sefer fena aşıracağız! Gir içeri bombacı! Kemal'in işini bombacı bitirecek! Bu çakmakla. Bombacı bu çakmağın içine bombayı yerleştirebilecek misin? Bunun içine tank sokarım. Ben mercime bile dinamit koyup adamı toz ederim. Parayı vermemişsin. Muhtar telefon etti. Şimdi ben de sana getirecektim. Al abi. Haddimiz olmayarak en kralından sonra bomba gibi bir çakmak hediye edebilir miyim? Çakayım bakalım. Aman çakma abi. Ambar patlayıcı maddelerle dolu. Sonra havaya uçarız. Elimi bırak. Aferin lan. <laughs> Çok sevdim ha. Bombacının bombalı çakmağı Kemal'e vereli bir saat oldu. Neredeyse Kemal'in parçaları buraya düşecek inşallah. Hamdi <laughs> <laughs> kapıyı aç oğlum bakayım. Merhaba çocuklar. Kağıt oynamaya geldim. Hamdi! Avukata git, haber ver gelsin! Tamam mı canım? Hadi bakayım yavrum! Sen bombacıdan parayı almaya gitmedin mi? Gittim! Paraları da aldım tabi, bırakır mıyım hiç? Bir de bana çakmak hediye etti! Nasıl? Bir çakışta da yanıyor! <laughs> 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 Allah Allah! <gülüyor> <gülüyor> Allah! Allah. <Uyan>! <gülüyor> <gülüyor> Neden söndürdün lan? Nasıl siyah olmasın Kemal abi? Hadi oturun be, kumar oynayacağız. Bizim işimiz var, gidiyoruz. Oturun lan! Kimse gitmesin. Oyun var şimdi. <laughs> en büyük kağıdı çeken paraları alır. Çıkarın bütün paraları. Muhtar, sen de kağıt dağıt hanım, hadi bakayım. Senden on lira, çünkü ben patronum. <laughs> Böyle güzel çakmak varken, o adi şeyle sigara yakılır mı oğlum? Aman, bu andan sonra sigarayı bırakıyorum patron. Ben de piro yakayım bari. <laughs> Bir daha yak patron. Piromu kendi çakmağımla yakacağım. Aman yakma! sen yakacaksın. <laughs> Öyleyse yak. Yatsana ulan! sen yak abi sen yak ulan sen yak ne ben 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 Ver ben lan şunu ben yakarım <gülüyor> <gülüyor> Oy! ne oluyor size ya oturun da oyunumuzu oynayalım. Büyük çeken kazanır! Benimki ikili! Benimki papaz! Bacak! Onlu! Kız. Şimdi kim kazandı peki? Tabii ki sen kazandın! Çok şanslısın! Bizi kazıdın! Tam takır bıraktın, oyun da bitti! Oturun! Oturun be! Sizi yuttum diye üzüldünüz değil mi? Hadi sizlere birer piro vereyim de için! Ama paraları geri vermem. Şimdi de piyasalı çakmağımla pironuzu ben yakayım. Dur dur. Niye yedin lan proyu? Proya dayanamam, hemen yerim. Dayanamam, tamam, hemen, hemen yerim, yerim. Tamam, hemen yerim. Peki sen niye yiyorsun? Kemal abi, ben pro yemesini hayrıdan daha çok severim. Ulan şu puro'nun tadı bu kadar güzel mi ya? Bir tane de ben yiyeyim. Ben yiyeyim. Şekere az galiba. Sen neden pironu yemiyorsun muhtar? Ben ne yemesini ne de içmesini severim. Yiyemezsen içeceksin. Çare yok. <laughs> Bu meretin yandığı yok. <laughs> Payamı mı geldiniz? Zahmet ettiniz abi. <laughs> ne mangır ulan! Manyak! Senin yaptığın bomba ne patladı, ne de Kemal Hama'ya uçtu! <laughs> Al bu çakma, bir daha da civarında dolaşma! Siz çakmasını bilemediniz ya.